Que estamos cambiando, bro. Bitkisinin en altındaki yaprakların en büyükleriyle de ilk tabakayı sarıyor.
Castro. San Vicente, ¿no? Ah, ya, es un guía, Carlos.
Ve en son başka bir tütün bitkisinden elde edilen ipek gibi yaprakla diye tekrar bir müddet daha bekletiyor. Ve kalıptan çıkardıktan sonra son o incecik ipek gibi olan yaprağı ile yaprakla dikiliyor. Şimdi kalıba yerleştirecek.
40 minutos.
40 dakika kalıpta. Bir hafta 40 dakika diyor, bir hafta yarım saat diyor. Şimdi kalıptan çıktıktan sonra bu şekilde çıkıyor.